Merhabalar, şimdi gözlerinizi kapatın ve bir anlığa bir hükümdar hayal edin. Ama bu bildiğiniz hükümdarlardan değil. Tacını, kılıcını bir kenara bırakıp gözünü yıldızlara diken biri. İşte bu bölümde hayatını taht ile gökyüzü arasında, siyaset ile bilim arasında paylaştıran o inanılmaz figürün Uluğ Bey'in hikayesine doluyoruz. Ve en baştan şu soruyu soralım kendimize. Bir hükümdar aynı zamanda bir bilim kahramanı olabilir mi? Yani düşünsenize, tahtın o ezici gücüyle bilimin o sonsuz merakı aynı insanda bir araya gelebilir mi? İşte Uluğ Bey'in hayatı tam da bu sorunun cevabını aradığımız nefes kesici bir yolculuk olacak. Hikayemiz aslında sıradan bir prens olması beklenen ama hiç de öyle olmayan bir gençle başlıyor. Çünkü onun kalbi sarayın o şatafatlı, altın kaplı duvarları için falan atmıyordu. Hayır, onun kalbi gökyüzünün o karanlık, sonsuz derinliği için atıyordu. Takvimler bin üç yüz doksan dördü gösteriyor, Sultaniye'de güçlü bir hükümdarın ve bilge bir annenin oğlu olarak dünyaya geliyor. Hani derler ya, bir yıldız doğdu diye. İşte onun için bu deyiş kelimenin tam anlamıyla gerçek olacaktı. Çünkü kaderinde sadece yeryüzüne hükmetmek değil, gökyüzünün sırlarına da hükmetmek vardı. Ve hayatı inanılmaz hızlı bir tempoda ilerliyor. Çok genç yaşta evleniyor ve henüz, bakın henüz on altı yaşındayken o dönemin en kilit, en önemli şehirlerinden biri olan Semerkant'ın valisi olarak atanıyor. Bu ne demek? Bu onun için hem büyük bir güç hem de aklındaki o büyük hayalleri gerçekleştirmek için bulunmaz bir fırsat demekti.
İşte bütün hikayenin kilit noktası tam da burası. Evet, bir valiydi, bir prensti, bir yöneticiydi ama onun asıl tutkusu, ruhunu besleyen şey devlet işleri değildi. Onun asıl heyecanı gökyüzünün o akıl almaz gizemleri, matematiğin o sonsuz dünyası ve bilimin o parlak ışığıydı.
E, peki gökyüzüne bu kadar tutkun bir prens ne yapar? Elindeki gücü nasıl kullanır? İşte cevabı. O gücü alıp yönettiği şehri baştan aşağı bir bilim ve sanat cennetine çevirir. Ve böylece Semerkant'ın o meşhur altın çağı başlamış olur.
Uluğ Bey'in kafasındaki vizyon aslında çok netti ve o dönem için, dürüst olalım, sarsıcı derecede farklıydı. Onun hayali, kılıçların sustuğu, kalemlerin konuştuğu bir başkentti. Savaş naralarının değil, bilimsel tartışmaların sesinin yükseldiği bir Semerkant. İşte bunu hayal ediyordu. Tabii ki böyle devasa bir vizyonu tek başına gerçekleştirmesi mümkün değildi. O da ne yaptı? Gitti, adeta bir rüya takım kurdu. Dönemin en parlak, en keskin zihinlerini bir bilim ordusu gibi Semerkant'ta topladı. Kimler mi vardı bu takımda? Kadızade-i Rumi, büyük matematikçi Cemşid el-Kaşi ve tabii ki daha sonra onun mirasını alıp çok daha ileriye taşıyacak olan büyük usta Ali Kuşçu. Hepsi Uluğ Bey'in çağrısıyla oradaydı.
Ve onun yönetimiyle Semerkant, yani kelimenin tam anlamıyla parladı. Bir anda sokaklar okullarla, kütüphanelerle, bahçelerle dolup taştı. Şehir sanki gökyüzünden kopup yeryüzüne inmiş parlayan bir yıldıza dönüştü. Ama durun, bütün bu anlattıklarım yani okullar, kütüphaneler, bilim insanları hepsi aslında çok daha büyük, çok daha cüretkar bir hayalin sadece hazırlık aşamasıydı. Uluğ Bey, hayatının projesine yani gökyüzüne açılan o devasa göze imzasını atmak üzereydi.
Ve işte o hayal, Semerkant Rasathanesi. Bakın bu sadece bir bina değildi. Bu insanoğlunun gökyüzüne açtığı dev bir gözdü. O güne kadar yapılmışların en büyüğü, en hassası. Peki amaç neydi? Amaç, evrenin haritasını daha önce hiç kimsenin başaramadığı bir kesinlikle, bir titizlikle yeniden çizebilmekti.
Peki bu devasa gözlemevinde tam olarak ne yapıyorlardı? Görevleri aslında üç ana başlıkta toplanabilir. bir. Yıldızların konumlarını hani derler ya, kılı kırk yararak kusursuz bir şekilde ölçmek. iki. Gezegenlerin o bir türlü çözülemeyen karmaşık hareketlerini hesaplamak. Ve üç. Üzerinde yaşadığımız bu gezegenin yani dünyanın kendi hareketlerini anlamaya çalışmak.
Peki sonuç? Sonuç gerçekten inanılmaz. Uluğ Bey ve ekibinin o rasathanede hazırladığı yıldız haritaları, bakın tam iki yüz yıl boyunca teleskop icat edilene kadar dünyadaki en doğru, en güvenilir kaynak olarak kaldı. Düşünebiliyor musunuz? Bu bile tek başına onun bilimsel mirasının ne kadar devasa olduğunu anlatmaya yetiyor.
Yani Uluğ Bey'in hayatı aslında sürekli bu iki dünya arasında bir denge kurma mücadelesiydi. Bir tarafta ne var? Devlet işleri, bitmek bilmeyen taht kavgaları, yeryüzünün gücü. E, diğer tarafta ne var? Rasathane, yıldız haritaları ve gökyüzünün o sonsuz bilgeliği. Sürekli bu iki zıt kutup arasında mekik dokudu.
Ama işte ne yazık ki hikayenin bu noktasında o yeryüzündeki güç mücadeleleri gökyüzünün o saf bilgisinin üzerine karanlık bir gölge gibi çöküyor. Her şeyin başlangıcı aslında arkasındaki en büyük güç olan babası Şahruh'un ölümüydü. O öldüğü an sanki bir baraj yıkıldı ve bütün ülke bir anda kendini istikrarsızlığın ve taht kavgalarının içinde buldu.
Ve belki de en trajik olanı, en acı olanı neydi biliyor musunuz? Kendi öz oğlu Abdüllatif'le arasının açılması. Aralarına giren siyasi entrikalar, fısıltılar, kışkırtmalar o anlaşmazlığı dev bir uçuruma dönüştürdü. O bilimle, yıldızlarla dolu hayat bir anda kendini korkunç bir aile içi savaşın tam ortasında buluverdi.
Son, son ise bir hac yolculuğu sırasında geldi. Kutsal topraklara gitmek için yola çıkmıştı ki pusuya düşürüldü. Ve o pusuyu kuran kendi öz oğluydu. İşte böyle. Gökyüzünün hükümdarı, yeryüzündeki acı bir ihanetin kurbanı olarak hayatını kaybetti.
Ama sakın Uluğ Bey'in hikayesinin bu trajik sonla bittiğini düşünmeyin. Hayır. Çünkü bazı miraslar ölümlü tahtlarla değil, ölümsüz yıldızlarla yazılır.
Evet, belki tahtta kalma süresi kısaydı ama bıraktığı miras o sonsuzluğa uzanıyor. Neler mi bıraktı? Dünyanın en hassas yıldız cetvellerini o hazırladı. Matematikte sinüs ve tanjant tablolarıyla adeta çığır açtı. Kurduğu o muhteşem rasathane kendisinden sonra yüzyıllar boyunca bir model, bir ilham kaynağı oldu. Ve belki de en önemlisi, bütün o birikimini Ali Kuşçu gibi bir başka deve aktararak mirasının asla ölmemesini sağladı.
Ve bugün o bir bilim başkentine çevirdiği güzelim Semerkant'ta Guru Emir Türbesi'nde huzur içinde yatıyor. Yani mezarı bile bir zamanlar kendi elleriyle parlattığı o şehrin tam kalbinde bir onur anıtı gibi duruyor.
İşte böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönmüş oluyoruz. Bir hükümdar, bir bilim kahramanı olabilir mi? Uluğ Bey'in hayatı bu soruya verilebilecek en gür, en net, en güçlü evet cevabıdır. O hepimize bir insanın hem mutlak gücü elinde tutabileceğini hem de o gücü kibre değil, bilimin ve insanlığın hizmetine sunabileceğini kanıtladı.
Hayatı trajik bir şekilde son bulmuş olabilir, evet. Ama bu gece başınızı kaldırıp gökyüzüne baktığınızda unutmayın ki onun mirası oralarda bir yerlerde hala parlıyor. Kim bilir, belki de o milyonlarca yıldızdan bir tanesi gerçekten de hala onun adını fısıldıyordur. Gözünüzü gökyüzünden ayırmayın. Tekrar görüşmek üzere.